Tekrar merhaba değerli Reva Akademi izleyicileri. Yine e, bu yaşanan büyük deprem hadisesinin etkilerini hala yaşıyoruz, hissediyoruz e, ve yine doğal olarak kıymetlerimizle ilgili deprem riskine karşı ne gibi teminatlarımız olabilir, ne gibi güvencelerimiz olabilir? E, bu yönde soru işaretleri bir hayli çok. E, o halde e, yine bu mevzuyu ele almak arzu ettik ve yine maddi olan risklerimizle ilgili deprem e, riskine karşılık e, ne gibi önlemler alabiliriz? Evlerle ilgili dask ve konut sigortası yapılması gerektiğini e, bölümümüzde anlatmıştık. Ama tabii ki sadece evlerle sınırlı değil maddi risklerimiz, arabalarımız. Şimdi kimisi için araba bir e, işini rahatlatan, işte sağa sola gitmesini sağlayan bir araç. Yani olması bir kolaylık ama kimisi için de hayatını idame ettirebileceği, işini yürütebileceği ekmek teknesi. Dolayısıyla e, bir arabasının zarar görmesi ki televizyonlarda hep izledik, enkazların altında binlerce, yüzlerce araç e, pert oldular, e, zarar gördüler. E, tabii evinin derdine mi koşsun, arabanın derdine mi? Tabii ki önce evinin derdi, belki iş yerinin derdiyle ilgili ama nihayetinde iş arabasına da gelecek. E, aracını bir şekilde e, hasarını, imkanı el veriyorsa gidermeye çalışacak. Ama bunlar çok büyük paralar. Ama eğer ki öncesinde gerekli sigortalarını yaptırmış ise o zaman işi çok daha rahat olacaktır. Peki bir araçla ilgili iki tane yapılması gereken sigorta var. Evlere benzer gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki zorunlu olan deprem sigortası vardı, araçlarda da zorunlu olan trafik sigortası var. Ama bu trafik sigortasının kendi aracınızla ilgili hiçbir kapsamı olmadığını bilmek lazım. Bu zorunlu trafik sigortası neden zorunlu? Çünkü sizden kaynaklı, sizin kusurunuzdan dolayı eğer üçüncü şahıslara maddi ya da bedeni olarak bir takım zararlara sebebiyet verirseniz O zaman siz bundan sorumlu olursunuz ve karşı tarafın da mağduriyetini gidermekle yükümlüsünüz. İşte bu zorunlu trafik sigortası da zaten tamamen üçüncü şahıslara verebileceğiniz ve kusurlu olmanız sebebiyle de sorumlu olduğunuz durumlara karşı yapılan bir poliçe. Demek ki eğer ki deprem hadisesine dönüp bakarsak trafik sigortası zorunlu ama deprem riskinizle ilgili hiçbir kapsamı aracınıza dair yok. Peki ne yapmak lazım? İşte onu tamamlayan nitelikte diğer sigorta evlerde nasıl konuttu, ihtiyariydi, isteğe bağlıydı, çok daha genişti, onsuz olmazdı. Arabada da aynı şekilde kasko sigortasını yaptırmanız icap eder. Kasko sigortanızı kendi aracınızın risklerle ilgili karşılaşabileceği çarpma, çarpışma, hırsızlık, deprem, sel su gibi muhtelif risklere karşı teminat altına alırsınız. Evet, bunların bir takım şartları vardır, limitleri vardır ama nihayetinde aracınızı bu risklerle ilgili ancak bu şekilde ciddi bir koruma sağlamanız mümkün. Görüyoruz binlerce, yüzlerce araç zarar gördüler. Evet, kaskosu yok ise maalesef herhangi bir sigorta güvenceleri olmadığı için ya imkanın nispetinde onu e, tamir etmeye gayret edileceklerdir ya da tamamen zayi olmuştur, imkanı da yoktur. O binbir güçlükle aldığı, baktığı, kullandığı, belki işini yürüttüğü o aracı, kamyonu ticaret içinde kullanıyor olabilir. Artık maalesef yok. Yerine koymak için tekrar bir takım çalışmalar, paralar kazanmak icap eder. Ama eğer sigortası kasko poliçesi olan araçlar varsa bunlarla ilgili zaten sigorta şirketine gerekli bildirimleri, bildirimleri yapmak suretiyle sigorta şirketleri de bu süreçleri bilhassa zaten hepsi o depremden etkilenen illerdeki hasarlara dair öncelik tanıyorlar. Ve bu konuda eksperler hızlı bir şekilde bölgeye intikal ettiler, ediyorlar. Gerekli tespitleri yapıp o aracın hasar görmeden evvel, yani depremden bir gün öncesine kadar aracının rayicini tespit çalışmasını yapıyorlar. Yani o marka, modeli, yılı, ne bileyim kilometresi gibi unsurları dikkate almak suretiyle rayicini tespit edip araç sahiplerine sigorta şirketleri normal şartlarda ödemelerini yapıyorlar. Evet, kasko poliçelerinde normal şartlarda deprem teminatı zaten var. Yani bunu ayrıcana bir kasko yaptırırken deprem de dahil olsun demenize gerek yok. Ancak şu belki bilinmesinde fayda var. Bazı kaskolar ekonomik olmaları için e, bir takım dokunuşlar yapabiliyorlar. İşte her türlü serviste geçmez, belirli özel servislerde geçebiliyor. Bazı hususlarda muafiyet uyguluyor. Bunlardan bir tanesi deprem olabiliyor. İşte yüzde beş, yüzde on gibi oranlarla deprem muafiyetli kaskolar olabiliyor. Bu da ne demek? E, diyelim ki bir araç vardı. Depremden dolayı zarar gördü. Tamamen zayi oldu. Tabiri e, yerindeyse pert oldu diyelim. E, ve eksperler baktılar, araştırdılar. Bu aracın rayicinin beş yüz bin olduğunu kanaat getirdiler. Ve o kasko poliçesinde de eğer yüzde beşlik bir deprem muafiyeti şartı var ise beş yüz binin yüzde beşini aldığınız zaman ne kadara tekabül ediyor? beş yüz binin yüzde beşi yirmi beş bin liraya tekabül ediyor. Baktığımız zaman demek ki yirmi beş bin liradan itibaren ödeyecek beş yüz bin liraya kadar, yani toplamda dört yüz yetmiş beş bin lira ödeyecek. Ya da belki yüzde on muafiyetli koymuş olabilir. Öyleyse beş yüz binin yüzde onu ne yapıyor? elli bin lira yapıyor. Demek ki ödenecek olan toplam rakam beş yüzden muafiyet düştükten sonraki dört yüz elli bin lirayı ödeyeceğini anlayabilirsiniz. Ama nihayetinde kasko poliçenizin normalde kasko deprem teminatı vardır. Ancak bir ihtimal muafiyeti olması mümkün. Tabii ki kaskoyu sadece deprem için zaten yaptırmazsınız. Zaten sadece deprem için de yapılmaz. Bilhassa e, genelde insanlar çarpma çarpışma riski ve hırsızlık riskleriyle ilgili e, hissederler o riski ve yaptırırlar. Ama bilirsiniz ki zaten deprem teminatında içerisinde var. Bir diğer maddi kayıplar neler en fazla göze çarptı? Bu da iş yerleri. Peki bu iş yerleriyle ilgili nasıl bir takım önlemler sigorta anlamında olabilirdi? Eğer bu bir e, inşaatsa diyelim, henüz inşaatı yapılıyor. Onun için bir inşaat bütün riskler sigortasının yapılmış olması icap eder. Yok eğer tamamlanmış bir inşaat projesi ve artık kullanıma girmiş bir ticarethane, bir fabrika, bir iş merkezi ise bu durumda buralar için iş yeri sigortası ya da bazı ifadelerde yangın sigortası da denebiliyor, yapılması icap eder. Ancak şunu da iyi bilmek gerekir ki deprem riskiyle ilgili iş yeri sigortalarında aslında konutta da var, daha düşük. Ama iş yeri sigortalarında deprem riskiyle ilgili işte emtialar olsun, makinalar olsun, demirbaşlar, binanın kendisi olsun, bunlarla ilgili yüzde seksenine aslında teminat almış oluyorsunuz. Yani bir e, dükkanınız var ve bu dükkandaki emtiaların, ticari ürünlerin, ticari malların maliyet esasına göre, yoksa satış rakamı üzerinden değil, her zaman maliyet esasıdır. Size mal oluşları baktığınız zaman bir milyon T L ise o poliçede emtia bedelini bir milyon yazmanız lazım. Diyelim ki bir deprem hadisesi gerçekleşti. yüzde sekseni sigortalıydı. Ne demek? Demek ki en fazla sekiz yüz bin liraya kadar ödeyecek deprem risklerinde. Böyle bir koasürans diyoruz buna. yüzde seksenine kadar teminat var. Zaten priminizi de ona göre ödüyorsunuz. Diğer yüzde yirmisi sizin elinizde. Sizin elinizde taşın altında. Dolayısıyla yüzde seksenine teminatı var. Peki yüzde sekseni neye tekabül ediyor bu örnekte? bir milyonda emtiamız sekiz yüz bine geliyor. Bir de bunun yüzde iki muafiyeti olduğunu, bir muafiyet kesinlikle oluyor ama en az yüzde iki oluyor. yüzde beş, yüzde on arttırılabilir. Ama en az yüzde ikilik bir muafiyet ele alsak sekiz yüz binin yüzde ikisini aldığınız vakit artık bu sekiz yüz binden sonranın yüzde ikisinden sonra sigorta şirketi sizlere hasarınızın karşılığını ödeyecektir. Demek ki iş yerleri sigortalarında muhakkak ki deprem teminatını da tabii eklemek lazım. Bu arada iş yeri sigortalarında deprem normalde olur ama şart değildir. Eğer ki ben deprem teminatı istemiyorum deseniz bunu çıkarmak mümkün. Pek e, her sigorta şirketi belki bunu kabul etmeyebilir ama yapanlar yapabilirler. E, teknik olarak bu mümkün ama deprem zaten teminatı yoksa bir deprem hadisesinde kesinlikle zaten iş yeriniz bir teminatı olmamış olacaktır. Hatta ve hatta şunun da altını çizmek lazım. Ee, bir deprem oldu, burası yıkılmaz diye düşünmeyiniz. Sigortada yakın sebep ilişkisi diye bir durum vardır. Bir hasar olduğu zaman, diyelim deprem oldu, ev yıkılmadı veya fabrika yıkılmadı, yangın çıktı ve e, o yangından büyük hasar aldı bu fabrika. E, siz dersiniz ki benim yangın poliçem zaten var. Ama bu yangının çıkış sebebi eğer depremden oldu, depremden dolayı e, elektrik panosu e, kısa devre yaptı, yangın çıktı, her yer yandı. Bu bir yangın hasarı değildir. Bu bir deprem hasarıdır ve poliçenizde deprem teminatı yoksa depremin doğrudan sebep olduğu yıkım olsun ya da depremden kaynaklı yangın olsun ya da borular patladı, su hasarları oldu. Bunların hepsi deprem kaynaklı olduğu için Deprem hasarı sayılırlar ve poliçenizde de deprem teminatı yoksa maalesef herhangi bir ödeme alamayacaksınızdır. O yüzden dolayıdır ki iş yeri sigortalarınızda muhakkak deprem teminatının varlığından emin olunuz. Ama bu varlığın yanı sıra da bir takım muafiyet, koasüranslar gibi, yani aslında yüzde seksenine teminat olduğunu da bilmenizde yarar var. Tekrar inşallah böyle bir afetle karşılaşmayız diyorum. Hayırlı günler diliyorum.